Şimdi onun çok ihtiyacı var Türkiye'ye. Aziz Yıldırım çok iyi yakalamış.
Aziz Yıldırım açıklamalarda bulundu. Ben gelirsem Mourinho ile görüşeceğim. Hatta eğer başkan seçilemezsem de mevcut yönetim Ali Koç Mourinho ile görüşsün dedi.
Evet.
Bu arada Beşiktaş'ta görüştüğünü söyledi.
Senle ben gitsek görüşürdük Mourinho'yla. <laughs> Öyle bir sürecin içinde yani bu olağanüstü bir şey değil yani. Evet.
Bugün 19.07'de imza töreni gerçekleşecek. Taraftar stadyuma bekleniyor. Heyecan var Fenerbahçeli taraftarlar açısından da. Öncelikle bu Fenerbahçe tercihini nasıl değerlendiriyorsunuz Mourinho için?
Şimdi Mourinho Fenerbahçe'yi biliyor, Türkiye'yi biliyor. Türkiye'nin futbol enerjisini biliyor. Şimdi elimizde çok iyi futbolcu kadrosu grubu olduğunu, milli takımın çok düzeyinin yüksek olacağını biliyor. Bütün bu biliyorlara karşı Fenerbahçe'nin çok bilinen bir takım olduğunu, hedefleri zorladığını onu da biliyor. Birinin parmağıyla dokunup ileri itmesi lazım. Bu Mourinho olabilir mi? Bence olabilir. Şundan dolayı Aziz Yıldırım'ın seninle Fenerbahçe'ye ihtiyacım var dediği gibi Mourinho ile birlikte takımca ayağa kalkıp bir ben buradayım diye ses vermek var. İtirazını göstermek var. Bu takım Fenerbahçe olabilir, yakışır ona.
Bir de şöyle bir durum var tabii Mourinho'nun gelişiyle. Olympiakos Konferans Ligi'ni kazandı.
Evet.
Biz de kazanabilirdik. Her zaman içimizde kalacak bir yara olacak aslında bu sezon için düşündüğümüzde.
Evet.
Mourinho'nun gelişiyle biraz daha Avrupa'ya bakışımızda da değişiklikler yaşar mıyız?
Evet, ısı haritası var ya, biraz Avrupa'yı da kapsar Fenerbahçe için. Fenerbahçe uluslararası müsabakalarda kendi basketbol takımı kadar ilerleyemedi. Euroleague şampiyonluğu var Fenerbahçe'nin. Ben İsmail Hoca'ya teşekkür ederim. Özel bir tören bile yapılmalıydı. Belki yapılabilir. Mourinho geldikten
Fenerbahçe Kulübü.
Fenerbahçe'de gözler başkanlık seçimine çevrilmişken, iki başkan adayının karşılıklı atışmaları sonrası, transfer bombaları peş peşe başlamış ve seçim gölgede kalırken, bugün ilk imzalar atılıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'la yollarını ayıran Sarı Lacivertliler, bu koltuk için, dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho ile anlaşmaya vardı. Portekizli çalıştırıcı, 2+1 yıllık sözleşme imzalamak üzere, Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı ve deneyimli teknik adam, helikopterle kalacağı otele götürüldü. Mourinho, Sarı lacivertli taraftarlara da şu mesajı verdi. Merhaba Fenerbahçeliler. 19'da Kadıköy'de buluşuyoruz. Haydi yolculuğumuza başlayalım dedi. Fenerbahçe, tarihte görülmemiş bir imza töreni için startı verdi. Kanarya'da, Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda görsel bir şölen hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun teknik ekibi de belli oldu. Elde edilen bilgilere göre, yardımcı antrenör, Ricardo Formosinho, fitness antrenörü, Carlos Lalin, analiz şefi, Giovanni Cerra, yardımcı antrenör, Salvatore Foti ve atletik performans antrenörü, Stefano Rapetti.
Yeni sezona, daha güçlü bir kadro ile girerek, Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de hedeflerine ulaşmak isteyen Kanarya'da, yeni teknik direktörün Mourinho olmasının ardından, transfer için de çalışmalar hızlandı. Portekizli teknik adamın istediği oyuncularla bir bir temasa geçen Fenerbahçe yönetiminin, ilk hedefinin ise Paulo Dybala olduğu öğrenildi. 2012-13 sezonundan bu yana, İtalya dışına çıkmayan yıldız futbolcunun, yeni bir maceraya yelken açmak istediği belirtildi. Sarı lacivertli yönetimin, Mourinho gibi marka ismi teknik direktörlüğe getirmesiyle eli iyice güçlendi. Geçtiğimiz sezon Cengiz'i Roma'dan 15 milyon euro bedelle transfer eden, Başkan Ali Koç ve yönetiminin, Arjantinli yıldız Dybala'nın çıkış bedeli olan 12 milyon euroyu da gözden çıkardığı aktarıldı. Mourinho'nun raporu doğrultusunda, sportif direktör Branco transfer görüşmeleri için görevlendirilirken, Arjantinli futbolcu ve menajeriyle temasa geçildiği öğrenildi. Tecrübeli oyuncunun, evet, demesinin ardından, Kanarya bu transferi noktalayarak, önemli bir oyuncuyu renklerine bağlayacak. Paulo Dybala, Mourinho yönetimindeki Roma'da, başarılı bir sezonu geride bıraktı. Yıldız oyuncu, 39 maçta forma giyerken, 16 gol ve 10 asistlik performans sergiledi. Arjantinli futbolcu, 2022 yazında, Roma'ya transfer olmuştu. İtalyan ekibiyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan, 30 yaşındaki deneyimli oyuncunun, güncel piyasa değeri ise, 25 milyon euro. Sezonu ikinci tamamlayan Sarı Lacivertliler, gelecek sezon mücadele edeceği Şampiyonlar Ligi'ne ikinci turdan başlayacak. Kanarya, tüm aşamaları geçmesi halinde, Devler Ligi'nde yeni formatına katılma hakkı elde edecek. 36 takımın katılacağı bu formatta, Fenerbahçe muhtemel olarak 8 maç oynayacak. Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarılar elde etmek isteyen Fenerbahçe, transfer çalışmalarını da yoğun olarak sürdürüyor. Bu doğrultuda ilk hamle, gelecek hafta yapılacak kongredeki iki başkan adayının da gündeminde olan Jose Mourinho ile yapmıştı. Sarı lacivertliler, Portekizli teknik adamla 2+1 yıllık sözleşme imzalayacak. Deneyimli hoca ile anlaşmaya varan Kanarya, bu yaz transferde bombaları art arda patlatmaya hazırlanırken, şimdi de Portekizli çalıştırıcının öğrencisi, Roma'da forma giyen Tammy Abraham için harekete geçti. Fenerbahçe, Mourinho'nun çok istediği yıldız golcü Abraham'ı İstanbul'a getirmeye hazırlanıyor. İtalyan kulübü Roma'da, tecrübeli forvet için yolları ayırma kararı aldı. Sarı lacivertliler, bu transferde ince eleyip sık dokurken, Abraham'ın detaylı bir sağlık taramasından geçmesinin ardından imza attırılması bekleniyor. Ancak Roma kulübünün, Abraham'ı 20 milyon euro bonservisin altında bırakmayacağı belirtildi. Roma formasıyla, toplam 119 resmi maçta sahaya çıkan 26 yaşındaki İngiliz golcü, 37 gol ve 13 asistlik performans sergiledi. Kanarya yeni sezon için, özellikle orta sahaya takviye yapmak isterken, listesine 3 yıldızı yazdı. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'nde başarı ve Süper Lig'de şampiyonluk isterken, transfer etmek istediği ilk isim Marcel Sabitzer olduğu kaydedildi.
İddiaya göre, Sarı Lacivertlilerin ilk teklifi, kiralık olarak yapması planlanıyor. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Avusturyalı oyuncu, bu sezon Borussia Dortmund'da 39 maçta forma giyerken, bu müsabakalarda 6 gol ve 9 asist üretti. Gündemdeki ikinci isim, Arsenal forması giyen Thomas Partey. Sabitzer'in alternatifi olarak düşünülen Ganalı Yıldız için, cüzi bir teklif yapılması planlanıyor. Bu sezon 16 maçta forma giyen, ancak skor katkısında bulunamayan Partey, takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Sözleşmesi gelecek sezon bitecek olan yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği üçüncü yıldız ise, İngiliz ekibi Tottenham forması giyen Giovanni Lo Celso. Sarı lacivertliler Arjantinli yıldız için 7 milyon euro teklif yapmayı planlıyor. Bu sezon 24 maçta sahaya çıkan tecrübeli oyuncu, bu karşılaşmalarda 2 gol ve 2 asistlik performans ortaya koydu. Lo Celso'nun güncel piyasa değeri ise 16 milyon euro. Süper Lig'i 99 rekor puanla tamamlayan, ancak ikinci bitiren Fenerbahçe'de şampiyon olamamanın büyük üzüntüsü yaşanıyor. Ligin bitmesinin ardından, başkanlık seçimi için gözlerin çevrildiği Sarı Lacivertlilerde sıcak haberler peş peşe geliyor. Başkanlık seçimi için olağan seçimli genel kurulu bekleyen Kanarya'da, çoğunluk sağlanamaması nedeniyle seçim, 8-9 Haziran 2024 tarihlerinde, çoğunluk aranmaksızın gerçekleştirilecek. Fakat Fenerbahçe'de, gelecek sezonun transfer çalışmaları durmuyor. Sarı lacivertliler, stoper takviyesi için kolları sıvarken, gündemine bomba bir ismi aldı. Önümüzdeki sezon, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek için ön eleme oynayacak Fenerbahçe, İngiliz ekibi Liverpool'un yıldız savunmacısı, Virgil van Dijk'i gündemine aldı. Yönetimin, yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için bütün şartları zorlayacağı belirtiliyor. Bu sezon Liverpool formasıyla, 48 maçta sahaya çıkan Hollandalı futbolcu, 4 gol ve 2 asist üretti.